Krem brûlée Fransızca yanık krema anlamına geliyor. Ne yapıyoruz? 200 mililitre süt, 200 mililitre kremayı karıştırıyoruz. İçine yumurta sarısını karıştırıyoruz güzelce. Daha sonra doğrayıp zeytinyağında soteleyeceğiz. Daha sonra içerisine barbunyalarımızı ilave edip suyunu verip pişirmeye bırakacağız. Salça. Barbunya pilavımız arkadaşlar burada. Ver. Evet, kafede partisi hemen iki kişi gelsin. Ortayı boş bırakın. Hadi kim geliyor buraya? Kim yapacak? Evet, öyle. Portakal kabuğu neredeydi? Ne yaptınız onu? Evet, kim yapacak?
Alperen yapıyor.
Ya tamam. Dur, göstermedim onu. Alta. Evet, aynı şekilde.
Yani hem Türk mutfağını hem dünya mutfağını öğreniyor. Şeflerin hem de dünya mutfaklarını tanıtacağımız şey
Karamelize edeceğiz. Çıkmıyor peki. Ümit burada.
Eldiven birini alabilir miyim?
Bu bölümü neden seçtiniz?
Bu bölümü şu yüzden seçtim. Ben mutfakta iş yapmayı çok seviyorum. Yemek yapmak olsun, tatlı yapmak olsun benim için çok büyük bir zevk. O yüzden bu bölümü seçtim. Zaten buradan çıktığımda da çok fazla iş imkanım olacak. O yüzden severek yapıyorum işimi. Mutfakta çok güzel şeyler öğreniyoruz. Hocalarımız bize çok güzel şeyler katıyor. Dünya mutfakları olsun, Türk mutfağı olsun birçok şey öğreniyoruz. Tatlılar, yemekler. Ben dünya mutfaklarındaki yemekleri Türkiye'ye tanıtmak istiyorum. Yani bunu çok güzel yapan bir aşçı olmak istiyorum. Buradan çıktığımda hedefim çok iyi bir şef olmak. Böyle. Evet. Diplomalı bir aşçı olarak gerçekten iş imkanımız çok fazla. O yüzden bu bölümü çok severek yapıyorum. Yemek pişirilmesinden hazırlanmasına kadar bütün ayrıntıları öğreniyoruz. Süsleme de buna dahil, tabak sunumları, oryantasyon, hepsini öğreniyoruz yani.
Kısacası kendi bölümümüz aslında çok önü açık olan bir meslek. Çok da hani hem hobi olabilir hem kendi isteğe bağlı bölüm olabilir. Ben çok severek yapıyorum kendi mesleğimi. Kendi mesleğimi yapma sebebim de kendi Türk mutfak yöremi dünyadaki diğer insanlara tanıtmak istiyorum. Kendime ait güzel olan yemeklerimi, kendime ait yöresel olan mesela baklavadır, kebaptır, o tür yemekleri yurt dışındaki olan insanlara tanıtmak istiyorum. Biz burada yemek yapmanın tüm püf noktalarını öğreniyoruz. Hem Türk dünya mutfağımız var. İki mutfakta da biz tüm püf noktaları gereğince öğreniyoruz. Onun haricinde iş olanaklarımız çok yüksek. Kendi restoranlarımızı açabiliyoruz, kendimize ait oteller açabiliyoruz. Onun haricinde kafelerde çalışabiliyoruz, fast food restoranlarında. İstediğimiz her yerde iş imkanı bulabilme ihtimalimiz var. Bu yönden bu konuda da yine çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum kendi bölümümüze ait.
Türk ve Dünya Mutfağı. Yozgat Bozok Üniversitesi, Yozgat Meslek Yüksekokulu Aşçılık Bölümü öğrencisiyim. 53 yaşındayım. Eskişehirliyim. 2001 yılına kadar alaylı olarak mesleği yaptım, aşçılık yaptım. 2001 yılından sonra 2001 krizi nedeniyle sektör değiştirdim. Emekli olana kadar da başka sektörde çalıştım. Fakat içimde ukde kalmıştı. Emekli olduktan sonra üniversite sınavlarına girdim ve burayı, bu bölümü kazandım. İsteyerek geldim. Tek tercihimdi zaten. Buradan mezun olduktan sonra inşallah sektöre geri döneceğim. Eskiden alaylıydım. Şimdi hem alaylı hem mektepli aşçı olmak istiyorum. Daha önce alaylı olarak yaptım bu mesleği. Alaylıydım. Şimdi diplomalı aşçı olacağım inşallah. Burada öğrendiklerimle Türk ve dünya mutfaklarında daha önce bilmediğim her şeyi öğrenerek inşallah Türk gastronomisine katkıda bulunmak istiyorum.
Yozgat Bozok Üniversitesi Otel Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü Aşçılık Programı'nda toplamda 102 tane öğrencimiz var. Öğrencilerimiz teorik derslerin yanı sıra mutfağımızda dünya mutfakları, Türk mutfakları, yöresel yemekler, pastacılık teknikleri, pişirme teknikleri derslerini de uygulamalı olarak alarak sektöre hazırlanıyorlar. Buradaki amacımız bizim turizm sektöründe, yiyecek içecek sektöründe kalifiye eleman yetiştirmek. Bu kalifiye eleman ihtiyacını karşılamak. Bu bölümden mezun olan arkadaşlarımız özel sektörde lokanta, restoran, otel, catering hizmetleri veren kurumlarda iş bulabildiği gibi yine KPSS ile kamu kurumlarında da görev alabiliyorlar. Önü açık bir bölüm. Mezunlarımızın birçoğu iş buldu. Şu an yerleşen arkadaşlarımız da var KPSS ile kamu kurumlarına. Yine özel sektörde başarılı şekilde çalışan arkadaşlarımız da mevcut.
Yemeğin tüm püf noktalarının hazırlanmasından pişirilmesine kadar.
Tabii yani doğrama tekniklerinden başlıyoruz biz. Bıçak tutmadan başlıyoruz. Doğrama tekniklerini, pişirme tekniklerini ve mutfakta bulunan ekipmanların nasıl kullanılması gerektiğini anlatıyoruz. Yine hijyen ve sanitasyon konularında da gerekli eğitimleri verip öğrencilerimizi sektöre hazırlıyoruz.
Bölümle ilgili her geçen gün artıyor herhalde.
Kesinlikle yani biz 2019 yılında açıldık. İlk olarak öğrenci almaya başladık. 20 kişiyle başladık. Daha sonra bu sayı ikinci yıl 40, daha sonra 50 ve şu anda da 55 olarak devam ediyor.
Teşekkürler.